Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ege. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün beş bin T L ile geldim karşınıza. Bunun bin altı yüzünü ayarladım. Sizlerle birlikte sallıyorum. Şansımız da bol, kazancımız da bol olsun. Gönder gelsin ya Sweet Bonanza. Ben umutluyum senden bugün. Yani elmaları da verseydim fena olmazdı aslında. Boş geçmeden üzümler, maviler, karpuzlar, erikler al götür hepsini. üç değil, üç değil. Güzel bir çarpan ver. Güzel bir çarpan abicim ya. <coughs> Gerçekten. yüz yirmi üç katı mıydı neydi? Verdiği çarpan üç çarpan. Dalga geçer gibi çarpan veriyor. Şu çarpan mesela orada olabilirdi. Gerçekten olabilirdi. Ben çok razı olurdum yani. Üzümlerle muzları aldık. Maviler geldi. Çarpan bekliyorum. Çarpan bekliyorum. Artı beşi verdin ama bir yüz yirmi iki katı daha kaçtı arkadaşlar. yüz çarpanı yakalıyoruz. Devam et. Devam et işte. Devam et abicim ya. Şöyle bir yüz çarpan da on bin on beş bin almamız lazım ki ne güzel olsun değil mi? yüz çarpan bu abicim sonuçta. Bak buraya gelebilirdi mesela o yüz çarpan. altı bin dört yüzü katardık direkt cebimize. Neyse. Neyse. Güzel başladık abi. Güzel başladık. Devam. Şansımız da bol, kazancımız da bol olsun. <coughs> Let's go. Boş geçme. Başka bir şey istemiyorum senden. Üzümler, karpuzlar. Mavi gelir mi? yedide bıraktı. Maviyi yedide bıraktı. beş spin'e düştük. Üzümleri aldık burada. Devamı gelir mi? Erikleri yedide bıraktı. iki spin'e düştük. Daha bir şey yapmış değilsin. Son bir spin hatta. İndir buraya. Güzel bir çarpan indir yeşille beraber. Bak yeşil geliyor. Yeşil geldi, on sekiz çarpan olur. O yüz otuz bir katı oldu. on sekiz çarpan olur abicim bak. Razıyım diyorum size ya. Ben razıyım abi bu katlayan on iki çarpanı. Çok güzel oldu yalnız. Muzlar, erikler. İndir abi indir. Yeşil bir daha mı geliyor? Yeşil bir daha mı geliyor? beş çarpan gelmese çok daha güzel olacaktı. Gerçekten beş çarpan gelmese yeşilleri alacaktık. Daha fazla bir miktara ulaşacaktık. Neyse. Güzel oldu. Devam ediyorum hızlı bir şekilde. Şansımız da bol. Kazancımız da bol olsun. Let's go.
Karpuzlar. Üzümler güzel. on çarpanımız var. Muzlar da geldi. Yani buradan olacağı buydu. <coughs> Burada muzlar güzel. on iki katı oldu. Hemen durdurma abicim ya. Hemen durdurma ya. Hemen durduruyorsun, bir anlam kazanmıyor ki. Patlıyorsun duruyorsun. Patlatıyorsun duruyorsun. üç spin'e düştük. Hala bir şey yapmadın yalnız. Bahsimizin yarısını bile alamadık bu oyun. Alamadık da. Evet. Alamayacağız da. Belli etti kendini. Devam abi. Hızlı bir şekilde. Tüm karımızı bastık. Gönder gelsin. <coughs> Üzümler. Muz gelir mi? otuz çarpan var. Yani muz gelse karpuz da gelecek. Ardına belki pembeleri de alabilirdik. Hiç belli olmazdı. Şuraya bak, bomboş geçiyor bak. İndir bir tane elma. Bir tane de elma. Çarpansız geçip duruyorsun zaten. Yeşilleri aldık burada. sekiz değil. Daha güzel bir çarpan. on dört oldu. Güzel, devam et. Devam et. altmış bir katı. Bir beş çarpan daha. on dokuz. Pembeler de geliyor. yirmi beş çarpan daha indi. Bu efsane oldu işte. Bu efsane oldu işte. beş bini alıyoruz abi. Başladığımız miktarı direkt kazanıyoruz. Öyle söyleyeyim size. Çok güzel oldu bu. Gerçekten beklemiyordum yirmi beş çarpanın sonu ama birden inince de yani aşırı derecede mutlu etti diyebilirim. Bir tane mavi indir buraya. yirmi beş çarpan var. Mavi indir. Mavi de geldi. kırk katına yirmi beş çarpanı. bin T L'mizi aldık buradan da. altı bin beş yüz elli iki kazanç son spin'e girerken. Devam et, yeşiller gelsin. Gelsin o yeşiller. Gelsin o yeşiller. Gelmedi o yeşiller. Gelmedi. Devam ediyorum abi hızlı bir şekilde. Çok güzel oldu. Çok güzel kazandık. Karımıza kar kattık diyebilirim. Let's go. Boş geçme. Bana bol bol yeşil gönder. Pembe gönder. Kalp gönder. <coughs> Ama üstüne üstelik de güzel bir çarpan gönder yani. yirmi beş çarpan. sekiz de oradaydı. on beş çarpanı yakaladık. Yani. Maviler niye altıda yedide durup gidiyor? Bu oyun hiçbir şey yapamadık. Abi bir defa kazandık mı diğer el illaki geri alıyor bizden ya Sweet Bonanza. Devam et buraya. on dört çarpanımız var. Güzel değerlendirebiliriz. Üzümler de geldi. Artı beş de verdi. Güzelsin. Güzelsin. Bahsimizin yarısını çıkarttık burada.
<coughs> Yani patlatsa güzel olabilirdi üzümleri. Orada on iki çarpan da vardı oysa ki. Yeşil muzlar patlasa belki yeşil gelebilirdi. Burada patladı muzlar. <laughs> Bakalım burada gelecek mi? Gelmedi. Yani beş çarpan orada ne iş var? Eriği ver, devam edelim işte. Pembeleri aldık burada. Ver bana güzel bir çarpan. elli sekiz katı çarpan ver. Çarpan ver. Maviler de geldi. yüz üç katı çarpan ver artık bana. Ver şu çarpanı sonunda. Sonunda verdi. Yani çarpan isteye isteye bir hal olduk abi. Vermiyordu. Sonda geldi o da. Güzel aldık. Güzel aldık abi. Devam ediyorum. Hadi şansımız da bol, kazancımız da bol olsun. Let's go. <coughs> Son anda geldi ya o on iki çarpanda. Gelmiyordu. Gerçekten gelmiyordu. Çarpan isteye isteye bir hal oldum resmen. Erikleri aldık burada. Çok boş geçtin. beş spin'e kadar bir şey yapmadın. Burada da bir şey yaptın diyemeyeceğim gerçi. üç spin bir şeyler yapar mısın? İndirirsen yeşilleri güzel olabilir ama yeşile dair iki tane lazımdı. Onu da vermedi. <clears throat> Bir tane erik, o da gelmedi. Kötü mü gidiyoruz? Gayet kötü gidiyoruz şu an bu oyunda. Son spin de böyle geçti. Sağlık olsun abi. Devam ediyorum ben. Şansımız da bol, kazancımız da bol olsun. Biz karımızı biliyoruz. Bu bize yeter. Let's go. <clears throat> kırk beş çarpanı kaçırmasaydın bari. <coughs> Bak orada patlasaydı yeşiller orada gelebilirdi. Burada gelmez sanmıyorum. Gelmedi de zaten. sekiz sekiz altmış dört. Üzümler, muzlar. beş çarpanla bırakma buraya. Erik gelecek. Gelecek abi o erik, ben biliyorum. beş çarpanla bırakma. yüz on yedi katı oldu. Pembeler de geldi. yüz elli yedi katı. Mavi de gitti. Ver artık şu çarpanı abi. beş çarpanla bırakma burayı ya. Bırakma işte. Gerçekten bırakma o beş çarpanla. İnanmıyorum sana. Devam et buraya. Güzel. Bir tane karpuz indir. Bir tane ya. Bir tane lan. Fazla değil, sadece bir tane karpuz. Gerçekten. <clears throat> İki spin'e düştük. Bir spin. Yani bahsimizi bile hala adam akıllı çıkartmış değiliz. Ver burada çarpan. Son spin. Çıkartamadık abi bahsimizi. Yani böyle bir elden çıkmıyorsa ne diyeyim ki. Devam abi, devam. <clears throat> Yani gerçekten öyle bir şeyde beş çarpan nedir ya? Nedir ya? Saçmalık, gerçekten saçmalık. Hani sinir olmayayım diyorum. Sakin kalayım, kalayım diyorum ama bazen de öyle bir sinir ediyor ki yüz seksen bir katı ya. Bak elli çarpan kaçıyor.
Aldık burada yeşilleri. Ver bana güzel bir çarpan. yüz iki katı oldu. yirmi olur. yirmi çarpan olur canım benim. Ben buna razıyım. Ben buna razıyım. Artı beşimizi de aldık. Tertemiz. Tertemiz abi. Daha sekiz spinimiz var. Devam etseydin be patlattıktan sonra. Gerçekten devam etseydin keşke. <clears throat> Boş geçmeden, boş geçmeden. Boş geçmeden dedim, hiçbir şey yapmadı. Boş geçerek abicim, boş geçerek diyeyim o zaman. Ne diyeyim ben? Ver çarpan. Vermiyor, çarpan vermedi yine. <clears throat> Burada çarpan ver bari. Çarpanı ver. sekiz değil be. Zaten katlayanımız da yüksek değil. Olsun, iki bin iki yüz altmış dokuz aldık kazanç. Böyle bitti. on bir bin altı yüz otuz dört abicim. Çok güzel bir karımız oldu. Daha fazla zorlamayı düşünmüyorum. Benden bugünlük bu kadar. Oynadığım siteleri açıklama kısmına bırakıyorum. Gönül rahatlığıyla sıkıntısız bir şekilde oynayabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.